Bu kadın eski sevgilisinden intikam almak için her gün göbeğini bantla bağlar. Aslında dün kadın sevgilisiyle beraber bir arkadaşının düğününe gitmek için saatlerce hazırlanır. Ancak sevgilisi onun güzel olmadığını söyler ve kendisiyle düğüne gitmek istemez. Kadın sevgilisine evden defolup gitmesini söyler. Bugünün akşamı kadın sevgilisinin paylaştığı fotoları beğenir. Ancak sevgilisinin tanımadığı bir kadınla olan fotoğraflarını görünce şok olur. Hemen düğüne gider ve sevgilisiyle yüzleşir. Büyük bir iştahla yemeğini yer ve sevgilisini mahcup eder. Bunun üzerine adam dayanamaz ve kadına çok kilolu olduğu için kendisinden ayrılmak istediğini söyler. Kadın büyük bir üzüntü yaşar ve spor yapmaya başlar. Ancak ne zaman spor yapsa ardından hamburger yiyip gazlı içecekler içer. Bir pastane aşçısı olduğu için her gün şekerli yiyecekler yemek zorunda kalır. Bu yüzden bir kilo verme kulübüne katılır ve kilolu bir adamla birlikte kilo vermeye başlar. Kadının canı ne zaman şekerli yiyecekler çekse adamın yanına giderek ondan destek alır. Aradan tam bir ay geçer ve kadın oldukça fit bir vücuda sahip olur. Hemen eski sevgilisinin yanına gider. Adam kadını zar zor tanır ve ona yüzme öğretmek ister. Ancak tam bu anda çok daha fit vücuda sahip bir kadın gelir.